Kuzenlerimle bir Brawl Stars videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Böyle saçma açılış mı olur diyerek bir saçmalayalım hemen. Bugün enerjim bir yüksek. Ee, arkadaşlar bugün biz kuzenlerim yine e, Aslı, ben, Tuğra, Kerem falan e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a e, oruç modu yapıyoruz. Enerji almak yasak. Ee, öncelikle hemen ben şu an oynayayım bir yandan da. Ha, Aslı orada. Ee, hemen videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, arkadaşlarınızla paylaşın. Yavaş yavaş büyüyoruz işte. Şimdiki hedefimiz üç yüz ve bir iki tane duyurum var hemen. Aslı'yla Aslı'ya yanlışlıkla ateş edecektim. Ha. Şunları da söyleyeyim. Oruç tutarken bildiğiniz gibi yemek yemek falan e, bir şeyler içmek yasak. Biz de enerji alamayacağız. İnşallah botlara ölmeyiz. Aha, Tuğra'yı öldürüyor lan bot. Uuu, bot botu aldı. Adamsın. Hemen duyurumunu yapayım. Ee, yakında facecam'li videolara başlayacağız ve facecam'le ilgili bir tane komik bir şey yapacağım. Lan ben ne ara aldım enerji? Yeni fark ediyorum. Unutup aha üç. üç kişi kaldığı için şu anda birbirimize saldırıyoruz. Eee Facecam'lerin facecam'le ilgili komik böyle güzel bir video gelecek. Kısa ama komik ve alıştığınız videolarımızın dışında olacak ama bayağı güzel olacak. Eğlenceli böyle kısa ama eğlenceli. Ee, bir de yorumlarda kanalın yenile diye bir şey gelmişti. Ee, ben de kanal ismimizi falan değiştireceğim. Her şey değişecek. Yani kral geri döndü diye. Ee, bizim için her şey yeniden başlayacak. Tabi videolar falan silinmeyecek. Öyle şeyler düşünmeyin. Sadece kanal ismimiz falan değişecek. Bir de böyle ara sıra saçma girişlerimiz olacak. Kendimize has. Ama komik oluyor harbiden. Ee, o yüzden kanal ismi önerilerinizi de yorumlara yazın. Benim aklımda zaten vardı böyle Salihoğlu olabilir falan diye. Yok F S Salihoğlu. Oo, biz buradan enerji almadan nasıl geçeceğiz la? Ee, arkadaşlar bu arada ben buradan mecbur alıp geçeceğim, yapacak bir şey yok ya. Dur bir, bir daha deneyeyim. Yok, olmaz. Hayatta. Alıp geçeceğim ben, yapacak bir şey yok Tura. Böyle mecbur kaldığımızı alacağız ve win geldi. Ee, şunu da söyleyeyim.
Yakında bir soru cevap olacak. Ee, duyuru videosu yakında gelir. Onun altına yazacaksınız. Buraya şimdi yazmayın sakın ha. Ve Tuğra az önce ıssız, <laughs> ıssız şelale sanmış. O yüzden B'yi almış. Şimdi ıssız şelale yaptık. Ben de Brock aldım. Yine güveniyoruz kendimize. Ee, bir de oynamamı istediğim oyunları yorumlara yazın. Ona göre oynarız biz. Bize fark etmiyor. Oyun olsun yeter. Oba öldü o. Arkadaşlar e, ne, şunu söyleyeyim hemen. Neden video gelmiyor diye e, ben bazı e, ünlü YouTuber'ların falan böyle böyle ilk videolarına bakıyorum hep nasıl yapabilirim diye. Kendime özel bir şeyler yaptım işte. E, video fikirleri falan düşündüm. Tuğra gelsin. Ya Tuğra vurma işte bak. Vurursan ben de seni öldürürüm. Gel lan. Al. Aha, Kerem de oradan geliyor, ağzını kırdı. Hemen çatışmayı gördü geliyor. Hadi ya düzgün team olak. Yok olmaz bu benimle. Uy. Uf var ya ölüyorduk. Ya çok kötü attık bir ultiyi. Dediğim gibi istediğiniz oyunları yazın. Mobil olur, fark etmiyor yani. Oynamaya çalışırım. Dur ya biraz biz de ortaya gidelim. Bunlar herhalde kapışıyor. Aha Kerem. Of Kerem de gitmiş. En sinir olduğum karakteri almış. Crow'u hiç sevmem. Bir de ee, şimdi kimse herhalde yapmadı. Bu Türkiye'de ilk herhalde bu böyle bir mod. Sizin de düşündüğünüz böyle modları yazabilirsiniz ama pek kişi yapmamış olsun. Mesela katil kim falan yazmayın. Herkes çekti zaten. Ben özgün yapmaya çalışıyorum. Bu arada bunlar nerede lan? Adamlar ortalıkta yok. Aha. Kerem öldü. Oha kazandım lan. Oho abi işte yani proyum. Bu arada bu video biraz fazla uzun olabilir. Ee, aslında normalde ben hep on üç dakika civarı yapıyorum. Sadece kariyer videoları biraz fazla olur o kadar. Bu biraz daha on beşi falan bulabilir. O yüzden inşallah sıkılmazsınız. Bu neymiş lan? Neyse seçelim, fark etmiyor. B aldım ben, ne yapıyorum be ya. Ve sonunda maça girebildik Allah'a şükür. Dur Tuğra'ymış o, tamam mı? Dur. Tuğra oraları yıkıyor. Niye yıkıyorsa? Aslında yıkınca botlara enerji veriyoruz ya. Kötü yapmıyoruz mu?
Uy, efsane aldım be. Baba oynuyor. Neyse ben de ben vurayım şöyle. Kim o? Aslı. Uy Aslı. Aha. Lan hayvan vur. Ya yan, yanlışlıkla oto bastım, ne oldu işte. Böyle alırım aklını. Oo, bot Tuğra'yı almış. Oha. Orada Aslı var. Dur Kerem iyi ki vurmadı. Ya abi almayacağım. Oo ya. Dur gel sana bir tane şundan atalım. Öldürün lan onu. Aferin. Şimdi ben de seni öldüreyim. Ama bak kaçma ya. Oy oy Kerem. Ee, bu arada bunu atarken sanırım iki yüz altmış dört müydük? Öyle bir şeydi. İnşallah yakında üç yüzde buluruz. Dediğim gibi yakında soru cevap gelecek. Her, her <laughs> şeyi sorabilirsiniz. Yalnız Kerem kaçma. Abi ultiyi de çöpe attık. Bu ne ya? Kasma oyun ya. Oho. Kerem ne yaptın ya? Aslı öldür de şunu, kutulardan mutulardan sektirsene ya. Aha abi böyle bir kasma yok, oynanmaz ki bu oyun ya. Gidemiyorum ki. Hadi be Aslı be, alırsın be. Aha. Adamsın lan. Ben de şimdi seni alayım. Oba. <laughs> Yani işte işimiz abi win win. Winler winler çığ dinler. Şimdi bakış açısını bakış açısını seçtik, orada oynayacağız bakalım. Hmm, kimi seçelim ki? Tamam, Jesse'yi seçelim, onun tahmin ay şok atışı efsane. Şöyle şoklandırıyor ya. Bu iyi ya. Hazır verelim. Herkes hazır da vermiş zaten. İlk defa bence benden önce hazır verdiler. Aslı var orada. Tamam, onu vurmayalım. İstemsizce kutu alma isteği geliyor abi. Tuğra botu almış, güzel. Kerem no botu alacak gibi. Yalnız Allah Allah. Heh tamam. Aslı da bu botu aldı. Oo, Tuğra öldü. Oha. Şimdi iki tane falan bot var. Aha. mister P kaldı.
Oo, mister P abi. Ya bu adamı alırız. Ama Kerem'i de aldı son. Aynen Kerem'i de aldı. Bot coşturuyor. Aslı alır mı onu? Aslı'ya da iyi burada ha. Dur ben seni bir alayım artık. Ama hiçbiri de değmedi ki ya. Aha. Adam. Benim buna enerji aferin Aslı. Şimdi gel. Buradan gel. Heh. Aynen dümdüz. Oba. Ve bu alırım aklını Aslı. Hadi bakayım. Yalnız hep ben yeniyorum he. Az siz yenin. Bir avans vereyim isterseniz. Ve arkadaşlar avans. <laughs> Yuvarlak kanyondayız. Şimdi Aslı ile Kerem bekliyoruz. Evet, yıllar geçiyor. Maşallah. Evet. Ben de e, e, inşallah yine alırız. Öyle geliyor, alırız gibi yani. Ee, yakında da Ankara Gücü kariyerimizin bu arada ikinci bölümü geliyor. Sonunda. Ee, onu da izlersiniz. Ana! Oğlum <laughs> konuşurken unuttum, enerjiyi aldım ya. Ağzını kırayım. <laughs> Hep de bir tane enerji. Abi istemsizce oluyor, yapacak bir şey yok. Dur şu adamı alalım artık. Ama bir vuruşluk canım ha. Aslı da bir tane al. Aslında diğerleri de bir tane alsa tam eşit olsak güzel. Alan Tuğra ne yapıyorsun Tuğra? Evet şimdi altı kişi var. İki bot falan. Obo, abu Aslı gelme. Aslı gitme. Aslı öldü. Bu bot beni de alır ha. Ya hayır ya. Nınınım. Ya hadi be. Hadi be. Oho abi bot efso çıktı. Bot botu da aldı maşallah. Şimdi Kerem gitti bota. Kerem aldı gibi. Kerem de alamadı abi. Bot fena çıktı. Uy abi Kerem'i de aldı be. Oha. Oha. Evet avansımızı verdik zaten. Avans verdiğim maç buydu. Baksana abi Tuğra gelince adam oynamıyor. Bota bak. Tuğra alacak gibi. Hemen bakalım. Uy aldı. Ve Tuğra bu maçı yani avansımızla yendi. Bu arada e, Tuğra yenmişken yakında Tuğra ile kapışmamız da geliyor P E S'te rövanş maçı. Aklını alacağım inşallah.
Ee, neyi alalım ki biz şimdi ya? Tamam. Emza aldık. Emz. Fark etmiyor aslında bu ya. İyi hadi bu olsun. Herkes yine hazır. Vay, hızlılar bu sefer. Sanırım bu son maç olacak artık. Yani bayağı oynadık. Bu arada bu oruç moduna eklemek istediğimiz şeyler varsa onları da yoruma yazın. Belki bunun ikincisini de çekebiliriz. Bakalım bir sürü kişi çalacak gibi ama inşallah izlenir biliyoruz. Oo, Tuğra da emzalmış. Zaten bir kişi bir tane güzel bir video çektiğinde herkes maşallah çalıyor. This is YouTube. Dur şu botu alalım biz. Lan. Aman hayır. Uy dur, enerji almadan şuradan geçelim. Yalnız ölüyorduk ha. İyi yırttık. Orada Asobas var pusmuş gibi. Orada bekliyor. Hayat sana güzel Aslı. Dur Aslı çık oradan Aslı. Dur. Heh. Öldü o, öldü öldü öldü. De ben nereden geçeceğim? Son dört kişi. Aha. Şimdi Aslı biz oradan vuracak. Allah. Dur Aslı sakin. Aslı da yeter lan. Tamam aşağıdan kaçarım lan. <laughs> Yani işte zekilik. Hayır Aslı vurma. Oo, Kerem bota öldü. <laughs> Ezik ya. Lan. Ağzını kırayım, biz de bot. <laughs> Oha. Oha. Aslı kazandı bu bölümü. Adamla dalga geçtik, bir <laughs> öldük lan. Ağzını kırayım. Ve böylece arkadaşlar bu maçımızda son maçtı. Botu öldük. Ee, videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Futbolu seviyorum.
Ee, şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın ve bay bay.
Like atın videolarına.